Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde patatesli kek çalışacağız. Oldukça lezzetli bir final olacak tarifimizin sonunda. Tarifimiz için gereken malzemelerimiz: ana karıştırma kabımızda üç adet yumurtamız mevcut, iki su bardağı unumuz, üç adet patatesimiz küp küp doğranmış vaziyette, bir bağ maydanozumuz ince kıyım, bir su bardağı sıvı yağımız, bir adet soğanımız küp küp doğranmış durumda, iki yüz elli gram lor peynirimiz, bir su bardağı yoğurdumuz, bir paket kabartma tozumuz, iki tatlı kaşığı toz kırmızı biberimiz, üstü için yeteri kadar susamımız, bir tatlı kaşığı karabiberimiz, bir yemek kaşığı tuzumuz. Bize bu tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz. Şimdi patatesli kekimizin yapımına geçiyoruz. İlk iş olarak el mikserimiz ile üç adet yumurtamızı güzelce karıştıracağız. İyice köpürmesini sağlayacağız. Yumurtamız istediğimiz kıvama geldi. Akabinde yoğurdumuzu ve sıvı yağımızı bırakıyoruz. Bir kaşık yardımıyla şöyle güzelce yedireceğiz. Yoğurt ve sıvı yağ takviyesinin akabinde peynirimizi bırakıyoruz. Peynirimizle çevireceğiz diğer karışımımızı. Peynirlerimizi de güzelce karıştırdık, incelttik. Akabinde soğanımızı, kırmızı toz biberimizi, kara biberimizi ve tuzumuzu ilave edip yine kaşığımızla güzelce karıştırma işlemine devam ediyoruz. Soğanımızın akabinde patatesimizi, maydanozumuzu ilave edip kaşığımızla güzelce karıştırma işlemine devam ediyoruz.
Sıra geldi iki su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz unumuzun ve bir paket kabartma tozumuzun ilavesine. Akabinde kekimizin hamurunu diyelim artık bulamaç haline getiriyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Patatesli kekimizin olduğu gibi gördüğünüz gibi bulamaç haline geldi kek hamuru. Şimdi fırın kabımızı daha önceden hazırladık. Bir borcamımızın içine pişirme yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi kek hamurumuzu güzelce fırın kabımızın içine bırakacağız ve sereceğiz fırın kabımıza. Bu aşamada bu işlemimizi yapıyoruz. Gördüğünüz üzere güzelce pişirme kabımızın içine kek harcımızı koyduk. Şimdi en son hamle olarak susamlarımızı dolaştırıyoruz. Susamladıktan sonra da yüz seksen derece alt üst ısıtıcısı faal olan fırınımıza süreceğiz ve pişimini takip edeceğiz. Pişim akabinde görüşmek üzere. Patatesli kekimizin fırın çıkışını görüyoruz. Gayet güzel pişimini tamamladı. Şu an itibariyle asgari otuz dakika patatesli kekimizi dinlendireceğiz, soğutacağız. Daha sonra dilimleme ve servis alma işlemine geçeceğiz. Şimdi otuz dakika asgari dinlenme süresine bırakıyoruz patatesli kekimizi. Soğumasını, dinlenmesini tamamlayan patatesli kekimizi artık dilimleme zamanına geldik. Dikkatli bir şekilde dilimlememizi yapacağız. Bundan sonra da servise hazırlayacağız. Patatesli kekimizi servise hazırladık. Oldukça pratik, leziz bir tarif. Sıkıştığımız zamanlarda başvurabileceğimiz oldukça dediğim gibi pratik, kolay ve leziz bir tarif oldu. Kekimizi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyelim. Semih Mutfağı olarak bugün patatesli kek çalıştık. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.